Allah'ın cezaları size.
Uçuyor. Zafer kal orada.
Teslim ol! Zafer! Mermisi bitti galiba. Hadi gelin. Yakalayalım şunu hadi.
Kendini öldürmene gerek yok Zafer. Bu işi ben halledeceğim.
Yapma. Yapma dur. Hakan yapma.
Hakan değil mi o?
Hakan. Allah kahretsin, infaz edecek.
Hakan yapma!
Hakan dur! Allah kahretsin. Ne yaptın sen Hakan?
Sizi takip ettim. Sonrası gördüğünüz gibi işte.
Oğlum bu yaptığın infaz.
Biliyorum. O namussuz ölmeyi hak etmek için ne gerekiyorsa yaptı. Ben de istediğini verdim işte.
Ya şimdi ne yapacağız?
Ne durumdayız Ali?
Faruk'la adamları elimizde. Hepsini topladık. Kaçırmaya çalıştıkları para da bagajda bulundu.
Peki ya Zafer?
O kaçtı. Ama Engin abiler peşinde.
Anladım anladım. Haber alırsan ara beni, tamam mı?
Baş üstüne baba.
Zafer'i takip ediyorlar.
Bu adamı bir türlü yakalayamayacak mıyız biz?
Halledecekler, korkma. Biz işimize bakalım. Arda, ekip otoları takipte değil mi?
Arkamızdalar müdürüm.
Ben gerekeni yaptım. Siz de yapın.
Teslim oluyorsun yani.
Evet.
Ne dersiniz, alalım mı arkadaşı?
Bilmem.
Engin? Anladım.
Abi ne yaptın?
Yaralı kaçtı, bulamadık.
Herhalde uçurumdan düşmüş olmalı. Sen gördün mü usta?
Yok usta, aramak falan lazım.
Orasını resmi ekip halleder.
Eyvallah abi.
Hadi biz gidelim.
Abi ne olur Bahar'a gidelim.
Gidelim kardeşim.